Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı sizler için Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yeni bir videoyla yine sizlerle beraber. İkilinin muhteşem görüntülerinden en güzel videolar hazırlamaya devam ediyorum arkadaşlar. Erkan Meriç ve Hazal Subaşı hayranları ve izleyicileri, yepyeni görüntüleri, yepyeni paylaşımları kanalımda izlemek istiyorsanız destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.